Bazen dayanmaktır sevmek. Hayat nereden vurursa vursun, ayakta durabilmektir. Bazen yaşamaktır sevmek. Soluksuz ciğer gibi sevgisiz kalbin duracağını bilmek. Bazen ağırdır sevmek, sevdiğine layık olabilmek. Ve bazen hayattır sevmek. Birini çok uzaktayken bile yüreğinde taşıyabilmek. Uzaktan sevmek daha güzeldir bazen. Ne incitir, ne acıtır, ne yaralar, ne kanatır. Gözlerinle görmediğin ama sesini duyduğun, varlığıyla huzur bulduğun bir denizin yakınında yürümek gibidir sevmek. Uzaktan sevmek en güzelidir. Önüne geçemediğin tek şey kaderdir. Seni yaşama bağlayan her şey aslında bir mucizedir. Bugün yaşadığın her şey dünden kalma sebeplerdir. Ve aslında hayat dediğin yaşayabildiğin kadar güzeldir. Ne zaman dolaşsam geceleri, tüm yıldızlara bakarak düşündüm seni. Küçük bir rüzgar olsa, seni bana getirse, bir yağmur başlasa ve yalnız ikimiz ıslansak, yağmur taneleri düşürsem dudaklarına, bir ömür boyu fısıldasam kulağına, seni seviyorum diye. Üzülmüyorum. Çünkü hayat yeni bir şey öğretti bana. Hiç gitmeyecekmiş gibi sevenler, hiç sevmemiş gibi gidenlermiş aslında. Gitmek gerekir bazen. Fazla yormadan, daha çok bıktırmadan, eğer vakti ise ardına bile dönüp bakmadan. Tüm dünya için sadece bir kişi olabilirsin. Fakat benim için sen bir dünyasın. Benim dünyamsın.